Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murat'la beraber Murat şarkısı.
Daha unutmadım yalanlarını.
Kanka dur dur. Kendi şarkımı duymuyorum senden.
Ölümsüz aşklar anı değil ki.
Ya bu Skype'ın gerçekten Allah belasını versin ya.
Oğlum direkt şeylerden. Ay, benim sesim kız.
Senin sesini kısabiliyor muyum ben?
Hayır hayır, direkt ses ayarlarından Skype'ın sesini kıs.
Ya bende o karıştırıcı gelmiyor işte ya.
Oğlum nasıl gelmiyor lan?
Gelmiyor gelmiyor, benim bozuk o.
Sağ alta basacaksın.
Bozuk bozuk o benim.
Tamam, direkt ses ayarları yaz ayarlarına.
Ses ayarları. Bağırma bana bir daha. Ses ayarları. Ha. Evet.
Tam orada karıştırıcıdan bul Skype'ı.
Oğlum karıştırıcım bozuk işte, ben onu diyorum sana direkt bozuk diye.
Nasıl bozuk oğlum? Öyle bir şey olamaz.
Bozuk baya. Skype çıkmıyor benim karıştırıcımda.
Ses ayar, ses karıştırıcı seçenekleri.
Alo. Tamam işte bende o çıkmıyor. Neyse tamam ya.
Hı,
Ne seçeyim ben? Ne oynayacağım oğlum?
malsın.
Ben Venom olacağım.
Kanka Basic, Venom Basic ama önde durman lazım.
<laughs> Ha amına koy.
Arkadan amcık gibi durursan sikerim seni.
Ha yok, amcık gibi duracak hero lazım bana. Bu mu oynayayım? Dur bir dakika.
Hawkeye oynayabilirsin. Hawkeye ama zor.
Dur ya, ben Venom oynayayım.
Venom oynayabilirsin.
Ne oldu lan? Ananı sikim, ne oluyor oğlum? Oyun kastı. 50 FPS. Bir dakika, ben bir şu oyuna. Çünkü amına koyayım oyunun DLSS'i yüzünden bunlar hep. Quality'ye çekmişler DLSS'i. Kapatayım mı şunu ben hatta? Dur. Performans ama. Ultra performans var mı? Var. Var ya, oyunu kör ettim şu anda. %100. Of, oyun bambaşka bir şey oldu. Ananı ne oldu lan? Nasıl hızlı koşuyoruz?
Hızlı koşma yok.
Ya ne oynuyoruz oğlum biz? Aa, oo dur dur, Venom uçuyorum.
Oğlum dümdüz geleceksin, yürüyeceksin.
Şimdi bana öğret, sağ tıkım benim ne yapıyor?
Kanka her karakterin tuşu farklı. F1'e bas.
Dur bir dakika kanka, biriyle kapışıyorum. Yok kapışmıyormuşum lan, bu bizden miydi amına koyayım?
Kırmızı oluyor düşmanlar.
Dur. F1'e basayım.
Ben görüyorum seni şu an.
Ne bu? Dark Phantom, Only Tentacles, tamam okey. Bas.
En zırh basıyor. Sağ clean yakınında rakip varsa onu yakalıyor galiba. Öyle bir şeydi. Sol clean düz atak.
Lan lan orospu çocuğu bana vurma.
Bu orospu çok güçlü.
Aa o Iron Fist. Amına koyayım onun ben.
Iron Fist evet.
Q da atayım. Ama ben anasını siktim bu herifin.
Vur vur vur. Sol click spamla. Senin çar spam.
Sol kliğe bas çek yapmama gerek yok mu? Basılı tutsam yetiyor mu?
Yok yok, basacaksın.
Ben öldüm mü? Ha ölmüşüm.
Aa, ben de öldüm.
Benim FPS yamuluyor ya. 50 FPS'e düştüm az önce ben.
Kaç?
Ha düşüyor düşüyor.
Düzenli düşüyor mu yoksa?
Ben benim PC'yi ama şey yaptım bir 30 gündür kapatmıyorum, ondan da olabilir.
Optimize et bir. Ya ayarlardan optimize et kısmı var. Oradan direkt optimize et.
Yok o zaman high oluyor ayarlar. Benim PC şu an high kaldırmaz.
Ahaya mı oluyor?
Ne yapıyorsun lan Iron Man'ler?
Iron Man der. Tab Iron Man der. Babanın bir asisti var oğlum.
Acayip benim. Baba piçe bak, vur ona vur ona vur. Sağ klik bas.
Ben alacağım kili. Ben alacağım kili, amınızda korum. Aha ben aldım. <laughs> Şimdi bir dakika. E'm var benim bir de. Aa heal basıyormuşum kendi. Oğlum harbi tankmışım lan ben.
Bana vurma. Yat amına kodum Hulk'u yat.
Tuttum piçi. Bunu da indirdik. Oğlum bu oyun çok kolay lan.
Aa bak bu da bir de bak bu şey Bruce Wayne'e dönüşüyor. Bruce Wayne'in ne amına koyayım? Ne alaka?
Bruce Wayne olur abi, Batman. Severiz.
Bruce Wayne yok. Bruce Wayne değil o. Neydi lan Hulk'un
Ben daldım daldım içlerindeyim. İnlerine girdim.
normal adamın ismi neydi?
Bruce Banner amına koyayım.
Ha Bruce Banner, Bruce Banner. Bak şu köpek balığını sikmemiz lazım healer.
Hemen sikiyorum. Girdim inlerine pezemeklerin.
Köpek balığını siktim, kaçtım. Bunu da sikiyorum.
Ben bir karıya çok vurdum.
Siktim. Hulk var, Hulk'a yapış, Hulk'a yapış.
Hulk'a yapışırız.
O bizi Wolverine alıp götürdü, gördün mü? <laughs>
Aa kill aldım. Oğlum çok kolay lan bu oyun.
Baba baba piç uçuyor bak, görüyor musun Ender?
Bu arada inanılmaz FPS'im düşüyor.
Ha, sol shift'e bas. Sol shift'e bas çabuk.
Dur dur. Dur dur kill alıyorum. Ananı sikeyim.
Çabuk sol shift'e bas.
Lan ne oldu, yere girdim ben.
Ultin ultin ultin.
Nasıl attım lan ben onu?
Q Q Q.
Her tuşa basıyorum şu an, bir dakika dur ölüyorum. Baba uçuyorsun uçsun o zaman. Bak orospu çocuğu şark beni aldı işte içine. Dediğim oldu bak bak map'in dışına attı. Anasını siktiğim.
O sol shift'e bassaydın uçar balık girerdin sen geriye.
Ya bastım gitmedi. Yok aklıma geldi bir anda.
Sol shift F kombon var. F'ni öyle kullanıyorsun. Sol shift'e basıp uçuyorsun. Uçtan sonra F'ye basınca dalış yapıyor. Zıplatıyor hedef aldığın yere.
Ha.
Şey kahraman inişi yapıyor.
Ben onu öyle yaptım. Ben her tuşa bastım az önce. Ya benim... Aa dur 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 dur. Ayarları var ya şu anda içinden geçiyorum. Hepsini low'a çeksene ya. Hiç kasmayayım ben, uğraşmayayım. Çünkü 50 FPS düşüyor fight ortasında. PC'yi bok ettik ya.
Öldüm oyna oyna öldüm.
Dur dur oynayacağım. <laughs>
Bizim tank 30 bak ne yapıyor duvara tırmanıyor.
Dur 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 nasıl ineceğim ben tamam.
<laughs>
Oğlum çok kolay oyun ya.
Base'de bir ucube var. Duvar tırmanıyor. <laughs> Uçuyor bak bak. F'ye bas şimdi.
Yok basmam. Adamlara atlayacağım ben. Murat. Murat babayı izliyorum bak. Ananı sikeyim tarıyorlar lan.
İzliyorum. Ne sandın yarra?
Uf! Ne diyorsun ya?
Sik onu sik onu sik onu.
Hırr birini ısırdım galiba, bir şeyler oldu. Aa içime aldım. Evet sağ tık içime alıyormuş.
Ananı sikeyim. Ultim gitti ya. Oğlum bu Star Boy'umuz çok güçlü kanka.
Star lol.
Biliyorum biliyorum. Taşak geçiyorum.
Anladım anladım boss. Change hero. Yok abi iyiyim amına koyayım.
Kemal.
Oğlum ya tam ulti atıp 5'te 5 alacaktım var ya orada.
MD ne kanka nickindeki?
Murat Demirel.
Ha doğru, 20 yıldır tanışmıyoruzmuşuz gibi de sordum ya ben bunu amına koyayım. Of of of, ben neler yapıyorum. Selamun aleyküm ibneler.
E'yi unutma, en çok OP.
Evet, em direkt kalkan veriyor, can veriyor, bir şey veriyor. Da öldüm. Bir can kaçtım kanka. 71'miş pardon. Geldim yettim beyler. Bak amına kodumun şarkı yine beni swallow. Ya sal sal. Oğlum. Böyle oyunun amına korum ben. Aa çıktım lan şu an. Az önce olmamıştı. Şimdi shift'e basınca uçtum.
Shift'i bırakma bu arada böyle. Kendi kendine toparlıyor sana. Öldür öldür öldür. Sik onu, sik onu helal.
Öldürdüm, anasını siktim onu.
Gel uçalım şuraya gel. Buradan gelecekler.
Dur heal alıp geliyorum.
Bak geliyor bak.
Geldim. Heal aldım geldim.
Ender yardım et.
Lan. Oradan oraya, oradan oraya gidiyorlar. Öldüm. Başaramadım abi. Oğlum benim oyunun sesleri gitmiyor galiba şey ya.
Bir yalnızlık, bir hasret seni sendine.
Bu oyunun seslerini alıyor mu acaba video? Neyse çok da sikim değil bana.
Abi oyun sonu durdur. Bak almıyorsa ayarla.
Ya ya.
Acil yardım lazım kaptan.
Oğlum sen rahat ol.
Öldük amına koyayım, ne rahat oyun bitecek.
Abim burada yarram. Ne kayıp mı ediyoruz biz şu an? Ben anlamadım orayı.
Şu an bir araç geliyor bize doğru.
Ha onu gördüm.
Bize şey yani daha üstünlük sağladıklarında araç bize doğru geliyor. Biz üstünlük sağlarsak araç duruyor ya da geri gidiyor. O aracı en çok ilerleten kazanıyor.
Yani biz.
Yani rekabetçide en çok ilerleten kazanıyor da burada ha, onlar bitiremezse aha, sik onları, sik onları.
Ben bu piçleri devourladım. Ulti attım ben bunlara. Niye kimse ölmedi amına koyayım? Ya benim ultim bir boka yaramıyor demek ki.
Yarıyor yarıyor, zıplatıyor. İçlerini attın mı sisi uyguluyorsun.
Oğlum bu Starboy harbiden op bu arada ben. Dur onun içinden geçeceğim ben. Venom bayağı op bu arada.
Venom güçlü çar.
Oyunun en iyi Venom'u şu an ben olabilirim. Tartışılabilir ama.
Bak bir dahaki sen bir daha Venom oynayacaksın. Bu sefer ben sana support yapacağım. Nerede bunlar, bir ulti çekeyim.
Nereye gitti lan o?
Öldüler bunlar.
Ha reminder. Bir dakika dur.
Bak şu araç geri geliyor. Ben geri gidiyor bak yavaş yavaş.
Ben anladım ya klasik. Aa geldi adam.
Ana siktim, ulti attım, ana siktim.
Ender bak onu tutuyorsun gidemiyor şu an. Aa, lan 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 lan.
Ben mi tuttum sen mi tutuyordun?
Lan sen tutuyorsun ben tutamam.
Ha.
Arkanda.
Ben buna tek atarım ki. Healer değil mi oğlum bu?
Sik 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 köpek balığı sik köpek balığı sik.
Aa sağ tık attım. Hadi siktir ne yapacaksın? Oğlum bayağı <laughs> çoluk çocuk ya. <laughs> Oğlum bu
Nice. Şimdi benim kile bak tava bas benim kile bak.
Tava basıyorum hiçbir şey olmuyor.
Şu an değil. Şu an animasyon yerinde.
Ha. 9 seni. Oha! Nasıl yaptın bunu?
Çarpıyor oğlum.
Relentless Offense. Ne bu? Medal ha. Medal varmış oyunda. Abi o kadar iyiyim ki şu an beni level 2 attı. Öyle diyeyim sana.
<laughs>
Ha bitti mi komple maç?
Aynen. No, rekabetçi de daha uzun sürüyor oyunlar.
Bir de kompetitif mi varmış bu oyun?
O level 10'una girebiliyorsun.
Ya iyi. Bu maçtan sonra oldum o zaman.
Hmm. Şimdi ben healer alacağım. Senin arkana duracağım. Sen ölmeyeceksin. Al Venom'unu.
Olur.
Al Venom'unu.
Venom. İki tane Venom alamıyoruz değil mi aynı oyunda?
Yok. Birinden biri oynayabiliyor.
Aa difficulty'leri yazıyormuş lan hero'ların.
Aynen.
Bakayım.
<laughs> Seninki bir galiba.
Ben şu Venom'u... Şu ben ultiyi... Evet bir.
Benimki de bir.
Şunun bir ultisini okuyayım ben ya. Tamam. Ha. Tamam doğru yapıyormuş. Dash atıyorsun. Tamam. Onu yapıyorsun. Tamam.
Ha, şey, Char'ların birbirleriyle şey var bu arada.
Ha ömürcek adamı yamultursun yazıyor bende.
Etkileşimleri var. Ben mesela Groot varsa takımda Groot'un sırtına binebiliyorum.
Sen kimsin?
Köpek balığını aldım.
Ha. Hadi kapıyı açın mı?
Bakayım. Gel bakayım. Bak bana. Şş, Groot'a bak. Groot'a bak.
Aa. Aa tiplere bak. Ben şey yapamıyor mu?
<laughs> Yok, senin etkileşimin yoksa böyle yapamazsın.
Ben birinizin içine giremiyor mu? Venom'um ya hani ben. Simbiyotum ya. Olmuyor mu öyle?
Zaten şu an birinin içindesin.
Kim? Tom Hardy'nin mi abi? <laughs>
Evet. Ama oyun çok tatlı değil mi? Grafikleri, oynanışı falan. Bir de B'ye basınca etrafta kırılabilecek şeyleri görebiliyorsun.
Oo şurada bir şey var. Ya amına koyayım sen kırdın. Şurada.
Hepsini kırıyorum şu an. <laughs> Sen kırama diye.
Ha. Dur dur oğlum. Siz rahat olun oğlum. Baba çözecek bu oyunu. Bak şimdi flank atıyorum. Master flank derler buna. Bir flank atan ben değilimdir ama herhalde bu oyunda. Aa şey var lan. Ne bu? Roket roket. Rakun var ya.
Ha, Rocket Raccoon ha. Rocket Raccoon'un da Groot'la şey var.
Bu ne lan? Strange portalı var. Oha! Ha siktir çok güzel lan.
Aman ki ben öldüm Groot'la takılacağım diye. Ben geliyorum seni yıllayacağım.
Ben şu an içerideyim, bir tane Groot'la kapışıyorum.
Tamam. Groot'a vurmasan da olur ya. Groot çok tank. Siktir et. Oo abim uçtu ya.
Oğlum harbiden benden daha tank lan bu.
Groot çok tank ama Groot'un skill'leri şey kanka duvar atıyor sadece.
Aa karıyı tuttum. Karıyı tuttum. Öldüm. Ne oldu şimdi? Oğlum bu karı kim ya? Elinde kılıçla bam güm bam Riven gibi takılıyor. Ablam saygılar. Bu ne? Aa boostmuş ha. Boşuna aldık onu o zaman.
Neredesin lan gel seni heal'layacağım.
Kanka ben daha base'deyim, geliyorum.
Tamam koş. Sen full fight'layacağım ben arkamda bekleyeceğim seni.
Ayıpsın kanka.
Görüyorum seni.
Fight bizim işimiz. Hayırdır oğlum, ben de seni görüyorum. Geldim Koçero.
Hadi yürü.
Geldim aslan. Sıkıntı yok.
Bak bunlar ben bunlara ben atıyorum bak. Yerde heal bunlar.
Ha onları, o boostları sen mi atıyorsun? Tamam. Aa yukarıdalar.
Git kapış git kapış.
Dur dur uçuyorum.
Aman abi ben uçamıyorum. Geliyorum.
Tamam adamları... Aa duvar kırıldı.
Evet kırılıyor duvarlar.
Ya ay anasını, ben duvara kafa attım, duvar kırıldı.
Kapış kapış korkma.
Kapışıyorum abi. Bunlar çok kalabalık Murat. Aa ömürcek adam geldi. Gel lan buraya.
Aa yedim birilerine. Üçünü yedim.
Peter Parker. Aa, 120 canım kaldı.
Neredesin?
Kanka burada... Aa Squirrel Girl lan. Ha siktir, ben bu karakteri biliyorum.
Oğlum seni göremiyorum. Ha yukarıda mısın sen?
Kill aldım ben bir tane.
Ha,
Squirrel Girl'ü buldum. Kill aldım ben. Ben biliyorum o karakteri. Şeyden o. Animasyondan, Spider-Man animasyondan karakter.
öldüm amına koyayım.
Nerede karakterler? Aa oradalar. Gördüm ipneleri.
Ortadalar. Squirrel kim oğlum? Şey mi sincap mı?
Ha Sincap abla. Aa ultiyi boşa attım.
Ha tamam.
Beklettim çünkü mal gibi.
Malaka. Kaderine bak.
Groot'u indirdim. Aa
Öldün mü?
öldü o.
Anti baba.
Kim lan bu? Bak, karakterin ismini yazsaymış keşke. Squirrel Girl güzel karakter. Yani boş karakter aslında da. İşte.
Neredesin?
Geldim kanka.
Seni yıllamam lazım.
Peter Parker'ı buldum. Onunla kapışıyoruz. İndirdim pezevengi. Groot da burada.
Ya biri yukarıda orospu çocuğunun teki.
Squirrel Girl işte o. Yani az önce öyleydi.
E ya Ender yanındayım. Kapış oğlum.
Aa ben ne oldum? Exhausted.
Kapış oğlum. Kapış oğlum. Baba bak canını nasıl fırlıyorum bak.
Ben şu an canıma bakmıyorum bile. Tamamen sendeyim o konuda. Ya ben bu Groot'u keseceğim önce ya. Ya Peter siktir git.
Ender beni sikiyor. Ender, Ender arkadayım Ender.
Oğlum görmüyorum.
Ananı sikeyim, öldüm. Kör, kör böyle siksene.
Peter siktir git çocuğum. Squirrel. Ya Peter çok hareketli.
Ha, sen öldün mü?
Öldüm, Peter Parker yamulttu beni.
Tamam. Base'den gidelim birlikte.
Peter Parker beni üzdü.
Iron Man'ler.
Geldim, Iron Man'ler geldi koçum.
Adamlar yeniyor lan. Uzatmadayız. Yürü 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 yürü.
Aa bitti uzatma.
Vermememiz lazım.
Bitiyor uzatma, anladım anladım. Helal lan Murat. Ya nereye kaçıyorsunuz? Sen Groot'san ben de Venom'um kardeş. Yat aşağı. Öldü bu. Bu Riven ablayı da kesiyorum. O da öldü. Bu ne lan, burada drone var.
Verme verme verme. Arkam orospu sincap. Ender öldüm ben.
Kanka ben kaldım içeride galiba bir tek. Yo, Groot var. İndirdik. Five player KO streak.
Oynayın oyna oyna oyna.
İçinden geçtim.
Hayır, alabiliriz hala. Alabiliriz hala. Bizde bizde bizde, alan bizde.
Oğlum bana heal'lasana. Canım az.
Geliyorum.
Kafalarına uçacağım.
Oğlum 3 kişiyi aldım son anda ha. Az daha gidiyordu oyun.
İyisin iyisin.
Geldim.
Lan ne oluyor?
Neredesin?
Abi hemen ortadayım. Hah, tükür bana. Oha ne kadar hızlı heal'lıyorsun lan.
Kanka bütün skill'lerimi attım sana şu an.
Ha. Ben bu karıyı tuttum.
Kanka senin o şeyi sikmen lazım. Daha çok.
O Riven'ı, Riven, Riven.
Riven ve Sincap'ı bulup onu sikmemiz lazım. Ben ölüyorum yine.
Riven bir can. Riven öldü.
Aha biz kazanıyoruz şu an. Sik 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 sik. İçeri sokma sik. Ya Ender can doldurdum. Buna koyarım seni. Gel buraya gel. Yaşayacaksın oğlum. Nice.
MVP benimdir ha. Aa yo değilim galiba. Groot galiba. Neye göre veriyor gerçi onu anlamadım da. Ha, aa bitmedi.
Yok bu 3-3 aşamalı.
Ha.
Ya best of 3 gibi işte.
Video kaç dakika oldu? 17.
Venom.
Venom. Oy. Accuracy. Oha accuracy'm çok düşük. Gerçi zor görüyorum adamları, o yüzdendir. Tab'a basıp healing'in kaç söylesene bana be. Çok merak ettim.
9600.
Amına koyayım. Benim damage block da o kadar. Görevlerimizi doğru yapıyoruz demek ki.
Oğlum biz frontuz işte. Bak bizimkiler kill alıyor gayet. Sen ne alıyorsun gayet güzel. Bizde oğlum şey yok. Damage dealer yok.
Hadi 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 aç kapıyı.
Ha, şu an Scarlet Witch geldi bir tane.
Aa saat bastım yanlışlıkla. Neyse 8 saniye.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yürü oğlum. Vinim, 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 vinim. Oo, ben yukarıdan yıllayacağım seni Ender. Ortada fight'la.
Hulk var, Hulk var, Hulk var.
Bir şey olmaz. Yapmış oğlum, hiçbir şey yapamaz size bu.
Yapamaz zaten ya. Bu kim amına koyayım? Aramızda 5 kişinin arasına girdi, şimdi kaçıyorum alma. Of, içlerine girdim direkt.
Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Oyna.
Yo yo, sıkıntı yok zaten.
Aa, öldüm. Ananı sikeyim. Hulk arkada götümü koydu. Bu ne oğlum, Hulk'un iki tane vuruşuna öldüm.
Ben içlerindeydim de.
Geliyorum Ender. Yıllayacağım seni. Rahat ol.
Oha, bir ben kaldım burada. Ben kaldım kardeş, ben kaldım.
Yok yok, iki kişinin yok. Biri daha var, o da öldü.
Tamam, ben kaldım gerçekten de.
Lan gelsene, nereye gidiyorsun?
Kanka adamlardan kaçıyorum.
Ben seni yıllayacaktım oğlum, orada oynardık.
Bendeler şu anda. Heal'la koşum. Oha. Heal'larımı topluyorum yerden. Oğlum bunları da heal'lıyor biri. Hulk gibi amına koyayım, içime girmiş.
Orada 5v2 attık. Küçük, yapacak bir şey yok.
Neyse sıkıntı yok.
Oğlum şu sincapın kafana uçman lazım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ender, tanklara bulaşma sen git. Şey,
Tam Sincap'ın şu an içindeyim.
az canlıların üstüne zıpla durmadan.
O tek yedim. E basamadım. Fark etmedim canımı.
Hiç yorma kendini.
Abi tepede Hera var. O tek atmış bana.
O Hera'yı sikmek bir şart. Ben gidiyorum şu an ona.
Ben direkt Squirrel Girl'a daldım da.
Beslerim üstüne.
Evet, Hera'ya dalacakmışız. Damage'ı o vuruyor.
Ben gidiyorum.
Bizim Scarlet'ımız yok muydu? 3 kill. Yeni mi girdi oyuna bu ama? Nasıl 3 ölüm?
Abi bu sikti beni de, bu ne ya? Blokta Volek var bu arada. Duvardan görmüş beni.
Hera'yı yamulttum.
Benim ölüm geçmişini izleyince. Helal oğlum sana. Yapış o sincap, orospu sincapı da sik.
Ya ölmedi yani. Sincap'a yapıştım da. Oğlum bana çok vuruyor bunlar. Ölüyordum, kaçtım geri.
Ölme ölme ölme, geliyorum.
Kaçtım geri, ölüyordum. Bu ne oğlum?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geri gel geri gel, dalma.
Dalıyorum tekrar.
Canını artmadı ki.
Tamam, dalmıyorum, dalmıyorum, dalmıyorum. Tamam, şu an dalıyorum.
Git dal şimdi. <laughs> Arkaya Hulk geldi.
Direkt Squirrel Girl'a saldırıyorum da. Oğlum çok uçuyor bu ya. Ay, animasyondakinin aynısını yapmışlar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dal sen. Arkamda biri var, beni sikiyor Ender.
Ben Hera'yı yakaladım.
Sendeyim.
Hell Unleashed mi? Yo değil. Ya kız buraya. Helal Murat. Map'in dışına at hepsini ipnelerin.
Aa öldüm. Oo yukarıda.
Yine hook bende ya. Oğlum yok bunlara bir damage çıkmıyor bizden ya. Ben öyle hissediyorum. Niye öyle?
Damage dealer yok çünkü kanka şu an sen tanksın ben şey sen tanksın Groot tank. Ben healer'ım. Şey de healer.
Adamların tankı 23 kilo.
Rocket Raccoon da healer biçer. Meryem var ya bizim o da healer biçer.
Adam 23 kilo oğlum.
Tek hasar vuran Warwick şu an. Şey Warwick ne amına koyayım? Wolverine.
Warwick. Ya hasar vuran hero dediğin yakıncı olmayacak moruk. Ondan bir seviye.
Sincap mincap onlar güçlü ya baya bence.
Sincap animasyon.
O bir de şey tutturmasına gerek yok. Duvardan değdi mi duvara sektirip şey yapabiliyor.
Animasyonda da çok sinir bozucuydu o sincap. Yani ben tilt oluyordum yani. Mal mal uyuyordu karakter. Uykusu geliyordu uyuyordu dizide. Oo. Ne diyorsun ya?
Abi de Hulk geldi şimdi abi. İki tank yetmiyormuş gibi üç tank olduk.
Ben alırım şimdi bir şey ya. Benim ultim hazır şu anda bu arada.
Tamam oyna. Bu hep güzel bu arada. Ben bunu hep seviyorum.
Hulk var karşımda. Dur şuradan hemen.
Kapış baba. Ha, o zaman kapışma doğru doğru doğru.
Yok. Dur dur.
Git sincaplara mincaplara sik.
Bunların Riven'ı içimize girdi. Ya bu duvarı kim atıyor ya?
Groot.
Onun ben dıbına koyayım o zaman. Squirrel Girl'ı tuttum. Kaçamıyor benden. Aa kaçtı.
Geliyorum.
Nasıl kaçtı lan?
Şimdi sağında da var bir tane. Neyse arkandayım.
Squirrel Girl'e saldırıyorum ya. Öldü helal.
Geldi bak burada.
Gördüm. Atladım kafasına.
Arkandayım. Arkanda bir tane daha var.
Tuttum onu da.
Arkanda Hera var.
Allah'ım uyuttu beni. Öldüm.
Ananı sikeyim can veremedim.
Hera Hera öldürdü beni. Aa reviving mi? Aa canlandım. Ben geldim kahpeler.
Ey imdat. Çıkar onlardan Ender. Arkandayım.
Bu tanki ki bu. Nasıl tutacak? Pardon tanki diyorum. Kayıtlıyor bu.
Uçacaksın oğlum.
Şimdi geldi uçmam. Aa dondurdular beni. Aa tam E'ye basarken öldüm. E'm gelmişti. Ya Squirrel Girl öldürmüş. Amına kodum karısı.
Ender raporladım seni.
Ben şu an var ya MVP takılıyorum da ses çok anlamıyorsunuz tabii. Hadi oğlum. %51, %52 içinden geçtik oyunun ya.
Alanı vermememiz lazım. Alıyorlar şu an.
Alamazlar.
Alanın içine gel. Alanın içinde hepsi.
Girdim, alanın içindeyim de hepsi gerçekten burada. Helal, güzel yıldı o. Kite'lıyorum bu Hulk'u. Tamam, bir tık geri. Retreat. Şimdi geri gir. Ulti attı o gavat galiba.
Vur Ender.
Vuruyorum.
Yıllayayım. Sağ kliği unutma.
Sağ kliğim yok. Alanın içindeyim de öleceğim şimdi ben.
Ölmezsin oğlum, ben seni yıllıyorum full.
Scorpio gel buraya. Oğlum benim şeyimden kaçıyor ya bu.
Arkamda karı var.
Kaçabiliyor. Ben bunu bindlamama rağmen.
Ölüyorum. Bana fokusladı karı.
Ah, kötü attı.
Hadi oğlum Ender.
Ulti attı Hela. Galiba biri attı ulti de. Öldüm biri. Aa, Hela içimden geçti arkamdan. Hera. Evet o atmış. Oğlum bu ne, kuş bakışı içimizden geçmiş. Bu nasıl bir deathcam? Pıt pıt koymuş. %70 mi? Hayat bitmiş abi. Yürü. Hulk bizim base'e girdi de onun umurumda değil. O şey yapıyor. Taktik yapıyor.
Oğlum Hulk bana vurmasın ama onu tutun ya.
Helal lan. Hepsini aldın ha. Helal lan.
İçeri gir içeri. Alan bizde. Vur şuna vur. Heal'lıyorum. Heal'ladım.
Öldü o.
<laughs> Seni var ya bir fulluyorum. Adamlar neye vurdu şaşırıyor. <laughs>
Fulle baba fulle fulle. Devam. Adamlar %95'te zaten bitti oyun.
Yok bitmedi oğlum. Biz alıyoruz şu an puanı.
Tamam da 95'teler hani yalandan girseler alacaklar. Ben alanın içinde beklerim oğlum. Alanın dışında bu durmanın anlamı yok.
Ya alanın dışında bu arada durduğumuzda da puan geliyor şu an.
Ha bir kere aldın yetiyor, anladım.
Aynen aynen. Alanın şeyini alman lazım sadece.
Tamam o zaman ben bu mala dalarım ya. Öldü hatta. Aynen. Bu kadar. Bunlar malla.
Bak soldan geliyor biri. Ha, aldık GG.
Kolay abi.
Uf, yakında yakında. 20K iyileştirme.
Of. Benim de 25K damage blocked. E bitti mi şimdi?
Win win 3'te 2'de aldık.
Aa, achievement var. Hera'dır ya MVP herhalde. Brook mu? Okey. Ben hak etmiştim. 27 kill almış ama.
<laughs> Ama bizde Hera yok amına koyayım.
Ya. Ha, takımdan takıma mı veriyor bunu?
Ya iki takımda da MVP oluyor. Kazanan takımınki MVP, kazanmayan MVP oluyor.
Ha tamam o zaman.